Evet hocam, telefonda da bir hatta, hatta bekleyen bir izleyicimiz var. Onu da alalım izninizle. Alo.
Efendim.
Efendim Mehmet Bey, hoş geldiniz. Adana'ya selamlar.
Teşekkür ediyorum. Adana'dan size selamlar ablam.
Ve aleyküm selam. Ne güzel bir ses geliyor. Böyle güzel sevgi dolu bir sesiniz bize yansıdı. İyi misiniz efendim?
Teşekkür ederim. Uğraşıyorum işte rahatsızlıkla.
Geçmiş olsun.
Allah şifa versin Mehmet abim. Ya, yaşın benden büyüktür herhalde Mehmet abi dedim.
Geçmiş olsun, buyurun.
Alo.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ediyorum hocam. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Neyle uğraşıyorsun? Ne, ne sıkıntın var?
Hocam ben yaklaşık beş yıldır kanser hastasıyım.
Ah canım, geçmiş olsun.
Allah şifa versin. Rabbim sana sevdiklerine bağışlasın.
Sağ ol hocam. Sağ ol hocam cümlemizi. Ee, işin tedavisi aldım, kemoterapi aldım. Benim yakınlarım bana diyor ki hocam, e, sen diyor günahın çok, günahın cezasını çekiyorsun diyor. Ondan sonra e, varıyorum polikliniğe, kemoterapi ünitesine, küçük küçük çocuklar. Dedim onlar var dedim, onlar da mı cezasını çekiyor? Bana böyle söylüyorlar hocam. Ben bunu size sormak istedim.
Ayıp etmişler. Şimdi benim ne günahım vardı? Ben de bugün hastayım. Mehmet abi.
Evet.
Ee,
Ben işte o sekiz gün beraber gezdik. Ne günah işledim? Günah işlemeye vakit mi vardı ki zaten?
yoktu hocam ya vallahi hocam nefes alamadı yani, o kadar yoğun geçti.
Düşünmeye vakit yoktu. Nefes alamadım. Hep duayla, duayla geçti.
Mehmet abi bilakis evet duayla geçti.
Mehmet abi,
Ee, hocam izninizle
Efendim hocam.
onu onu söyleyenler çok büyük günaha giriyorlar. Sen güzel cevap vermişsin.
Evet.
e, hocam izninizle bir kısa araya girmemiz lazım.
Araya mı?
Mehmet abimizden de çok özür diliyorum. Kısa bir araya girmemiz lazım. Dönüşte sizinle beraber olacağız inşallah. Şimdi Mehmet abimiz telefon hattında mı? Reklama girerken telefona ara vermiştik. Alo.
Alo.
Ee, Mehmet abicim selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hayırlı günler ablam.
Hakkınızı helal edin. Sizi biraz beklettik.
Yok hocam bir şey yok.
Buyurun. Gerçi siz sorunuzu sormuştunuz herhalde.
Başka soru var mıydı?
Evet yarım kalmıştı.
Evet.
Evet buyurun, dinliyoruz sizi Mehmet abicim.
Hocam selamun aleyküm. Hayırlı güzel günler.
Allah razı olsun. Aleyküm selam Mehmet abi.
Hocam ben yaklaşık beş yıl önce e, kanser hastalığına yakalandım. E, tedavilerimi oluyorum, kemoterapi falan. Bazı yakınlarım bana diyor ki işte günah işlemişsin, günahın cezasını çekiyorsun diyor. Günahlarımı hocam bu dünyada mı çekerim, ahirette mi? Bunu sormak istiyorum hocam.
Yani şöyle, günahlarımızdan dolayı başımıza sıkıntı gelebilir ama her başımıza sıkıntı gelmesi, imtihan olması, hastalık olması günahtan kaynaklanmaz. Eyüp Aleyhisselam'ı Kur'an-ı Kerim ni'mel abdu, ne güzel kuldu diyor Eyüp Aleyhisselam.
Evet.
Halbuki e, bazı tefsirlere göre yirmi bir sene hastalık çekmiş. yirmi bir sene.
Evet.
Vücudu parça parça yaralar içinde dökülmüş. Ne günahı vardı Eyüp Aleyhisselam'ın? Peygamberlere daha çok geliyor. Bu günahtan kaynaklanmaz. Bunu söyleyenler imtihanı kaybederler. Sen onlara sabredersen hem onlardan dolayı sevap alırsın. Onların günahları, senin günahın onlara gider. Onların sevapları sana gelir. Hem de senin derecen yükselir. Bir müminin hastalıktan dolayı ah diye inlemesinden günahları sonbahar yaprağı gibi dökülür diyor Peygamberimiz. Çünkü Allah-u Teala bir kuluna bir bela, musibet geldiğinde onun derecesini yükseltiyor, günahlarını affediyor. Bunu bir nimet bilmek lazım ama tedavi olacağız. İnşallah yenersin Mehmet abi.
Evet hocam.
Atlatırsın. Çok atlatan var. Çaresi bulunur, Rabbim inşallah şifa versin.
Ben de <clears throat> tedavim oluyorum zaten hocam. Hiç de tepki göstermiyorum. Kızmıyorum yani onlara.
Hiç kızma, gerek yok.
He.
Herkes kendine düşeni yapar.
Evet. Bir de hocam hiç kesinlikle ailem olsun, kendim olsun kul hakkı hiç yedirmedim hocam.
Fıtratının gereğini yapar. Ne güzel.
Bilerek kesinlikle.
Ne güzel. Allah razı olsun. Duacıyız. Sen de bize dua et.
Allah razı olsun hocam.
Bugün izleyiciler de bana dua ediyor. Biraz nezle grip gibi olduk. Sen de biz...
Evet, biz de dua ederiz hocam inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol Mehmet abi. Adana'ya selamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.